Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere e, aşağı yukarı otuz beş litre su alan bir bitkili akvaryum kurulumu yapacağız. Balıklarımız ise apisto türlerinden. E, bitkili bir akvaryum kuracağız bugün. Aşağı yukarı yükseklik otuz beş santim, uzunluk otuz yedi santim ve enine doğru ise yirmi yedi santim. Aşağı yukarıda otuz beş litre bir su almaktadır bu gördüğünüz akvaryum. Ee, ithal bir akvaryumdur. Üst kapağı vesaire vardı ama ben çıkardım. Nano bir kurulum kurmak istedim. Zamanında nanoydu. Şu an tekrar bozduk. Bir apisto türü koyacağız buna. Bir çift olarak düşünün. Ee, evet, apisto bir çifte göre litre olarak az. En az maksimum altmış litre olması gerekiyor. Ee, aslında Güney Amerika biyotopu kuracaktım ama elimde malzemeler olmadığı için maalesef bitkili kayalıklı bir kurum sağlayacağım. Ee, kum olarak siyah Hagen kum dedikleri bir kum var arkadaşlar. Aslında Hagen bir kumun markası. Hagen kum diye bir şey yok. Ee, daha sonra benim lav kırığım var kendim. Önceden almıştım ve dere kumuyla karışık. Dere kumu, siyah bitki kumu ve lav kırığı. Lav kırığının önemi, e, lav kırığı böyle oyuklu kayalar olduğu için genellikle bakteri kültürünü sağ, e, saklaması açısından önemli. E, dere kumu ve bitki kumu da içerdikleri bir, yani bitkiler için vitaminler olduğu için o da bir önemli unsur. Ben üçünü karıştırıyorum. Vay sinekliktir, vay altına herhangi bir şeydir. Koyma gibi bir şeyim yok. Zaten arkadaşlar bu akvaryum üç ay sonra ya da iki ay sonra ya da bir ay sonra tekrar temizlenecek. Normal bakımı sağlandıktan sonra zaten o kum karışacak. Yani yok sineklik koy vesaire. Ya benim mantığım, benim düşüncem bu. Gerek yok öyle şeylere. Ben hepsini karıştırdım. Hepsini karışık şekilde dizayn edeceğim. Ee, ayrıca bir yatı kökü koymayı düşünüyorum. Elimde var. Aslında altmış santim genişliğinde vardı ama ben onu ikiye böldüm. Bölmek gerçekten zor sürdü. Ee, şu an bir kurulum yapacağız. Bakalım kurulumumuz nasıl olacak. Nasıl gidecek göreceğiz. Elimde kayalarım var. Bayağı bir bitki çeşitim var. Bu bitkilerin hepsini de arkadaşlar daha önceki akvaryumlarımdan söktüm. Ve bir haftadır, iki haftadır sadece suyun içinde güneşte duruyorlar. Yani herhangi bir çürüme vesaire göremiyorum. Yok da. Çünkü inanılmaz derece evin her yerinde akvaryum var. Onların da çekimini yaparım. Şu an karşıda mesela elli litrelik bir saksıda akvaryum var. Yanında tekrar bir nano akvaryum var. Kavanozun içinde şu an balığım var. Kavanozda balık beslenmez, evet biliyorum. Ama şu an gerçekten koyacak yerim yok. Hemen yan tarafta bir on litre alan fanusun içinde yavrum var. Hemen onun yanında gıdaya herhangi bir salınım Salmayan bir plastik kabın içinde tekrar yavrular var. Arka odada yüz elli yüz yetmiş litrelik beş bölümden oluşan bir tankım var. Onun yanında muhabbet kuşum var. Onun yanında sultan papağanım var. Ev gerçekten hayvanat bahçesine döndü. Biz şu an bir kurulumumuzu yapalım arkadaşlar. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz hep beraber bir bakalım. Haydi bismillah diyelim. Şu an geliyoruz ve ekipmanlarımızı yerleştirelim. Bunlar ne kadar vesaire. Süzgeçte şu anlık işimiz yok. Süzgeci buraya atalım. Bir fırça, bir cımbızımız, bir spagetti kayası, diğer kayalarımız. Burada kumumuz. Kumumuzun yeteceğini düşünüyorum. Aşağı yukarı bir beş kilo falan var. İyice bir karıştıralım. beş kilo civarında bir kumumuz var. Bayağı bir bitki çeşidimiz var. Ayrıca küçük bir yatı kökümüz var. Büyük yatı kökümüz var. Bakacağım hangisini koyacağım. Şu an karar vermedim. Evet arkadaşlar. Ben şu an herhangi bir kapla kumumu döküyorum. Aslında küreğim vardı ama küreği gerçekten bulamadım. Biraz evimin arkası bayağı bir kalabalık olduğu için şöyle idareten şununla koyacağım. Buraya bir öpücük düşmüş. Evet. Şu an kumumu koyuyorum. Bitkili akvaryumlarda benim bu arada kullanacağım bitkilerin hiçbirinde yani karbondioksit C O iki kimyasal adıyla kullanmayacağım. Sadece e, kendi ışığı, yani kendi ışığı derken akvaryuma kuracağım ışıkla yaşamını sürdürebilecek basit bitkiler üzerine gidiyorum. Çünkü gerçekten e, C O iki için zamanım gerçekten yok. Onun bakımı vesaire. Tabii bu bitkiler de büyüyor. Bu bitkiler de bakım gerektiriyor ama gerçekten C O ikiye girdiğiniz zaman maliyet açısından da çok yüksek. Bana göre gereksiz bir şey. Yani şahsi fikrim. Evet, çok güzel akvaryumlar var. C O iki ile kurulmuş. Harika akvaryumlar var. Ama ben düşünmüyorum. Yani imkan olan, imkan olan varsa yapabilir C O iki. Yani tüplü C O ikiler de var. Hazır ekipman olarak satılıyor. elli T L'ye. Yani bir ay iki ay kullanabilirsiniz. Aslında bu akvaryum için ideal. Ama ben gerek duymuyorum.
Daha çok ben böyle doğal seviyorum. Yani sonuçta e, bir Güney Amerika biyotopu ya da Orta Amerika biyotopuna baktığın zaman orada yaşayan, kendi ortamında yaşayan balıkların C O iki yani sistem olarak kurulmuş bir sistem yok. İlla ki dışarıdan alıyor vesaire falan pişman ama sonuçta bunların bir düzeni yok. Arkadaşlar her zaman bilindiği üzere ben şu an e, kumu önden arkaya doğru meyilli bir şekilde veriyorum. Bunun sebebini bilen vardır, bilen yoktur, bilmiyorum. Ama bilen yoktur diye tahmin ediyorum. Akvaryumu daha büyük göstermesini sağlamak. Yani göz açısından öyle. Yoksa balığı aynı su, aynı litre olarak sağladığını varsayalım. Bundan sonraki gelecek videomuz büyük ihtimal beta kurulumu olacak arkadaşlar. Elimde şu an betam var. Bir erkek, bir dişi, dişim hazır ama erkeğim şu an yavaş yavaş köpük yapıyor, yuva oluşturuyor. Erkek hazır olduğunda nasipse bir e, beta yavrusu alacağım inşallah. Bakalım ondan sonra neler olacak. Şu an kurulumumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal ben buraları biraz hızlandırılmış şekilde geçeceğim. Yoksa çok büyük bir zaman alacak. Ee, şöyle bir yatı köküm var aslında ama bu yatı köküm yani ben böyle bir kökü niye aldım gerçekten ben de bilmiyorum. Bunu biraz sıkıntı. Ama sanırım diğer büyük yatı kökünü alacağım zaman bu sefer de yer kalmayacak ama ben bunu kullanacağım büyük ihtimal. Ee, şimdi arkadaşlar büyük taşı arkaya koyarsanız, ben bunu geçenlerde bir YouTube'da izlemiştim. Ee, bir fuarda. Adam diyor ki şimdi büyük taşı diyor arkaya koydun diyor. Küçüğü öne koyarsan diyor küçük de diyor göze daha büyük gelir. Arkadaki daha küçük gelir diyor. Aslında mantıklı mı? Evet mantıklı. Yani yolda gittiğinizi düşünün. Uzaktaki ağaç küçük gelir. Ama yanınızdaki daha yakın görünen daha büyüktür. Oysa ki arkadaki daha gerçekten büyüktür. Yani bana mantıklı geldi. Bunlar spagettinin parçaları, küçük bir parça. Ben seviyorum ama. Ee, şu an elimde Japon sazı diye bilinen bir bitki var arkadaşlar. Yani gerçekten Japonlar gibi disiplinli bir bitki. Güzel bir şekilde çıkıyor. Duruşu güzel. Bizim gerçekten bizim saz bitkileri gibi değil. Ee, Eledoğa var. Evet. Şu an bunların dikilimini yapacağız. Ben dikilimi yapacağım arkadaşlar. Yani bildiğiniz üzere cımbız kullanmak isteyen, genellikle cımbızı su doldurduktan sonra dikiliyor ama ben böyle küçük küçük dikeceğim. Şu an su koymayacağım çünkü bunu yerine götüreceğim tekrardan. Siz büyük ihtimalle o aşamaları göremeyeceksiniz. Bu benim YouTube'a attığım kaçıncı video bilmiyorum ama daha yeni yeni Böyle e, video çekiyorum. İlk defa kamera karşısına çıkıyorum. Çok heyecanlıyım. Şimdi bu kayaları koymayabilirim ya da koyabilirim. Şu an kararsızım. Şöyle bir biyotop gerçekleştirsem ben acaba. Bunların hepsi bu arada arkadaşlar taşlar, kumların hepsi yıkanmış şekilde. Çünkü gerçekten çok ekipmanım var benim. Ee, aslında şöyle söyleyeyim. Ee, kayalar suyu sertleştirir pH'ını arkadaşlar. İşin aslı. Yani eminim ki bu videoyu izleyenler benden daha çok iyi bilenler vardır. Yani bu işin öğrenme açısından bir sonu yok diye düşünüyorum ben. Hani muhakkak birileri birilerinden daha fazla şey biliyorlar. Yani ben şu an e, iddia etmiyorum bazı şeyler için. Ben hepsini biliyorum vesaire falan diye. Ee, şu an böyle bir kurulum yapıyorum. Yani belki izleyecek arkadaşlar çok şey bekleyecek ama normal basit bir kurulum yapıyorum arkadaşlar. Ben iyi olur kötü olur bir şey diyemem. Beğenirsiniz beğenmezsiniz ona da hiçbir şey diyemem. Sonuçta zevkler ve renkler tartışılmaz. Benim bundan önce iki yüz litrelik akvaryumum vardı. Ben onu çok güzel beğenerek yapmıştım ama ben daha sonra yani nasipse eğer üretimdeyim şu an. Nasipse balık satışına da geçeceğim. Şu an elimde yani elimde iki tür apistom var. Ee, sonra beş çeşit lepistesim var. Farklı tür. Hepsi ithal kan. Ee, o beş türden ikisinden yavru aldım. Şu an. Birinden on tane, birinden on beş yirmi adet yavru var. Ee, nasipse bir büyüsün. Rızkımız varsa satabilirsek satacağız. Satamazsak da ne ala veririz. Bu işi yapanlara hediye ederiz. Gönderim yaparız. Bir şeyler yaparız. Bu arada ben YouTube'dan takip ettiğim kanallardan biri Akvaryum Odası. Buradan Kırşehirli Rafet Reis'e selam olsun bu arada. Ee, bu arada bir gün de Neşet Ertaş'ın ölüm yıl dönümü. Bozkır'ın Tezenesi. Allah rahmet eylesin diyelim. Ee, Akvaryum Odası arkadaşlar. Takip ettiğim ve önereceğim kanallardan biri. Bence muhakkak Lepistes üzerine ise özellikle bence bir göz atın kanala.
Çünkü ciddi anlamda benim severek izlediğim, yani cidden diyorum, millet çukuru falan bekliyor. Ben de orada video bekliyorum ki gelsin de izleyeyim diye. Ya bunu reklam amaçlı da söylemiyorum. Kendisinin bile haberi yok şu an. Ee, böyle bir kurulum yapıyorum şu an arkadaşlar. Cidden inanın şu an oradan nasıl gözüküyor ben de bilmiyorum. Ee, bu taşların hepsi doğal arkadaşlar bu arada. Yani doğal derken bunlar hariç şu an elimde görünenlerin. Bu arada arkadaşlar bende sanırım bir alerji olduğu için sürekli bir burun akıntısı oluyor. Hapşırma oluyor. Sanırım saman alerjisi diyorlar ama şu an ilacımı da kullanıyorum. Kullanmama rağmen şu anlık bir etki göstermedi. İlerleyen saatlerde gösterir. O yüzden özür dilerim hepinizden. Kameradan o yüzden arkaya doğru geçiyorum. Arkadaşlar ben böyle bir kurulum yaptım. Gördüğünüz gibi benim kaç dakikam aldı. İnanın ben de yeni başladım yani. Videoya başladığım an sadece bunları getirdim. Buraya yaprak atıyorum ben. Ee, Güney Amerika biyotopunda genellikle bunlar yaprağın altında yumurta bırakıyor. Apisto türü Türkiye'de pek bilinmeyen bir tür ama gerçekten şöyle söyleyeyim, bir aileyi düşünün. Yani yavrularını asla yemiyorlar. Tabii yiyorlar bazen, stres oluyor vesaire. Bazen erkeği çıkartmanız gerekiyor akvaryumdan falan fişman. Bazı şeyler oluyor ama anne, yavrular annenin karnının altında büyüyorlar. Orada devam ediyorlar yollarına sürekli. Büyüdükten sonra tabii ayrılıyorlar da. Yavruyken orada. Yani bildiğiniz bizler, sizler nasıl çocuklarınızı, yeğenlerinizi, kardeşlerinizi böyle korursunuz ya. Onlar da aynı şekilde koruyor ve öyle devam ediyorlar. Şu an arkadaşlar bu bitti. Ben su dolumunu yapacağım yerine götürüp akvaryumu ve ondan sonra size en sonki halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an e, suyumuzu doldurduk. Suyun yüzde elli kısmı bir önceki suyu. Aslında şu an tamamen akvaryum bakteri açısından her şeyle oluşmuş durumunda. Ama ben her türlü ihtimale karşı iki gün bekleyeceğim. Bir akvaryum iyice otursun. Çünkü bitkiler vesaire yeni eklendiği için. Balıklarımız başka bir alanda. İki gün sonra balıklarımıza ekleme yapacağım. Şu anlık ben sadece bir hani en sonki durum hakkında bilgi vermek için çekimimi yapıyorum. Şu anlık durum böyle. Isıtıcımız çalışıyor. Bir tane iç filtre var. Ee, Bir iki hafta sonra o iç filtre çıkacak. Yerine altı yüz iki B mini dış filtre ekleyeceğim. Ve mini altı yüz iki B mini dış filtre de fazlasıyla iş görür arkadaşlar. Ben yani şöyle söyleyeyim, bundan önceki iki yüz litrelik tankımda onu kullanıyordum. Onda bile benim işimi görüyordu işin açığı. İşini görmez diyenler oldu ama benim işimi gördü. Kurulum bu şekilde oldu arkadaşlar. Fikirleriniz, önerilerinize her türlü açığım. Ee, yaprak olarak çınar yaprağı ekleyeceğim. Daha sonraki aşamalarda bol miktarda. Dediğim gibi Güney Amerika biyotop olduğu için yaprak altında vesaire olmaları gerekiyor. Saklanma açısından, yavru açısından, kendi doğal ortamlar açısından. Şu anlık böyle bir kurulum oldu arkadaşlar. Doğru yanlış bir şeyler yaptık umarım. Yani içimizden gelen, yapmak istediğimiz balıkların kendi ortamında olduğu gibi rahat bir şekilde yaşamlarını devam ettirmesi amacımız o. Bakalım ilerledikçe göreceğiz. Şu an bir tane burada bir bambum var. Bu aldığımda küçük bir şeydi. Şu an iki tane dalı falan oldu. Bu şekilde ilerleme yapıyoruz. Herkese iyi geceler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu bir gelenek haline geldiği için YouTube'da ben de bu geleneği sürdürmek istiyorum. Herkese iyi akşamlar.